Hepinize selam dostlar, ben C V X. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Case Planet'teyiz ve bugün yirmi dört dolarlık bir yatırımımız olacak. Hemen buraya deposit dedik, geldik. Buraya yazıyorsunuz promosyon kodu C V X, yüzde on bonusunuzu alıyorsunuz. Ardından aşağı indiğiniz zaman burada yatırım seçenekleriniz mevcut. Kripto olarak ya da lokal metot, gift card olarak yatırımlar yapabiliyorsunuz. Ben şu anda Visa olarak bir yatırım yapacağım. Buraya yirmi dört dolar diyeceğim çünkü ben bu fazladan kasayı da almak istiyorum. Burada her yatırımınızda gördüğünüz üzere mesela yüz dolar yatırırsanız kasalar alabiliyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben yirmi dört dolar yatıracağım. Hatta yirmi beş yatıralım. bir dolar ne olacak? Continue diyorum. Yatırım işlemini yaptıktan sonra devam edelim. Evet, işlemimiz, işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Ana siteye geldiğiniz zaman yatırımınızdadır vesairedir sorun yaşarsanız burada hemen destek kısmı bulunmakta. Destek kısmına size yardımcı oluyor arkadaşlar. yedi yirmi dört aktif hizmet var. Reverse kısmına gittiğiniz zaman her gün ücretsiz ödül alabilirsiniz. İlk girişinizde bunlardan üç tane açabiliyorsunuz ve son gün yedinci gün bonusunda da üç tane açabiliyorsunuz. Diğer günler birer tane açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, A K kırk yedi Slate hediyesine katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu beğen, video ile alakalı yorum bırak, kanala abone ol ve artık yeni şartımız olan Instagram'dan beni takip edin. Çünkü bunları oradan açıklıyorum. Takas banı kalktıktan sonra büyük ihtimalle açıklarım. Oradan takip edebilirsiniz. Hemen aradan bir bonusumuzu alalım. Yani nothing'den iyidir sonuç olarak. Daha iyi olabilirmiş. Onun dışında burada yatırım yaptığınız kadar kasalar açabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela biz bu kadar yatırım yaptığımız için beş dolar daha yatırsak bunu alıyormuşuz. elli dolar, yetmiş beş dolar, yüz otuz beş dolar, dört yüze kadar gidiyor bu şekilde. Hemen şu kasalarımızı açalım. Yani olmasa da olurmuş. Diğer kasamıza geçelim. Bunu hemen hızlı açalım. Hızlıca aradan çıksın. Famas verdi yirmi dokuz sent. İyidir iyidir, fena değil. Diğer kasaya beş dolar yatırdığımız için devam edemiyoruz. İçini böyle şekilde görebiliyorsunuz. Hemen geri geldik. En aşağı indiğiniz zaman da yatırım yaptığınızdaki gelen anahtarlar burada. Hemen buradan aç diyoruz. Kaç tane var? üç tane var. Üçünü de hızlı yollayalım. Evet, yani fena değil. Vasat ama idare eder. Geri geldik tekrardan. Giveaway kısmına basarak da burada aktif olan gördüğünüz üzere hediyeler mevcut, skinler mevcut. Bunlara katılabilirsiniz. Her yatırımınıza gelen emerald'lar oluyor burada. Emerald'larınızı buradan dönüştürebilirsiniz veya ben öyle istemiyorum diyorsanız para olarak dönüştürebilirsiniz. Direkt bakiye olarak size ekleniyor. Yok ben öyle istemiyorum, direkt skin alacağım diyorsanız buradan skin olarak da alabiliyorsunuz. Yok kasa açacağım derseniz kasa da açabilirsiniz. Bizim şimdi üç binimiz varmış. Ben bu üç bini direkt çevirsem mi? iki bin beş yüz, bin beş yüz. Bir tekrardan şundan bir açalım ya. Hızlı açalım. Belki güzel bir şey çıkartırız. İyi, çok iyi. Mesela bak bu süper bir şey. iki yüz elli yedi yüz yaptık. Hemen geri döndüm. Bu gibi dur. üç bin beş yüzümüz oldu. Bu biriksin kenarda arkadaşlar. Evet, hemen başa gelelim. Birkaç tane kasa açmakla başlayalım. Envanterimizde bu skin kalmış. Bunu da hemen götürelim. Hemen aşağı inelim. Birkaç tane kasa açalım. Mesela benim burada sevdiğim bu kasayı ben seviyorum ya. Yalan olmasın. Bunu bir yavaş yapalım. Ee, Ee, dört çok mu olur? Bir ikili yollayalım. Bir ikili yollayalım. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Burada Profobri sistemiyle çalışıyor. Bunu görebiliyor olmanız gerekiyor. Nereden de o? Evet, buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buraları ben pek bilmiyorum mantığını, nasıl çalıştığını, nasıl kontrol edildiğini ama siz buradan kontrol edebilirsiniz. Geri döndüm. Bir iki tane daha yollayalım. Belki güzel bir şey vururuz. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Hani ben çok skinlerden anlamıyorum. Hemen böyle gelince ooo diyemem ama bıçak çıktı mı çok sevinirim. Bunlar çöp mesela. Bunları bir daha döndür. Bir şey çıkmazsa artık burada daha durmanın anlamı yok. Burada daha durmanın anlamı yok. Geri geldim. Battle değil de azıcık daha bir şey açalım ya. Bir aşağıdan Monkey Bomb mu? Yok ya. Hemen buradan ne açalım? Monkey Bomb olsun ya. Bundan da iki tane gönder. üç elli dört. Bakiyeyi çok da yemeden iyi mi? Wow'u vurduk. Wow'u vurduk. Bu sitenin bu yanı çok güzel arkadaşlar. beş. Bu şimdilik dursun. Şunu satalım. Battles'a gidelim. Daha envanterimizde neler var? Şunu sat. Şunu sat. Olmadı bunu fena bir şey değilse çekeriz. Belli olmaz. Battle diyelim. Great Battle. iki ve iki dedik. Evet arkadaşlar. Case Battle atarken bir problem yaşadım. iki ve iki modunu başlatamıyorum. Bunu bildirdim. Yani bu benlik bir problem de olabilir. Sitesel de olabilir. Ama bunun çözüleceğine inanıyorum ben. Akşama kadar düzelmiş olur muhtemelen. iki ve iki o yüzden oynayamayacağım. Hemen bir case ekleyelim. Kasalarımızdan ekleyelim. Case ekleyelim. Ne o okuduğunu da bu kadar net şey yapma ya. Hemen buradan low to high dedim. Bakiyemiz on dokuz bu arada. Hani bildirdiğim için ekstra bir ücret şey yaptı bana. Yani çok bir şey değil ama olsun. Yine de verdi sonuç olarak. Mağdur kalmamam için tekrardan bakiyeyi düzeltti. Çünkü bakiyem gitti. Hani kasayı oluşturuyorum ama kasa battle başlamıyor. Bundan üç tane açalım. Bundan bir dört açalım ya. Başlangıç şeyi olsun. dörtlü olsun. Crazy modu bu arada en son en yükseği çeken kazanıyor. Tüm kasalarda e, sonuncu kasadan en yükseği çeken kazanır. LIFO'da en az çeken kazanıyor oyun boyu. Hani bakiyeniz işin sonunda en az siz çekmiş olmanız gerekiyor Battle'dan. Takımlıyı da zaten biliyorsunuz ikiye iki ama takımlıyı şu an mecbur oynayamayacağım. Normalde ben takımlıyı seviyorum. Bir LIFO patlatalım diyorum ben ya. Hemen bir Battle'ı oluşturalım. Botları ekledim. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Ya umarım kazanırız. Burak bir gözüme çarptı ama yapacak bir şey yok ona. on sekiz benle bir çekti. Şu an idare eder durumdayız. Ama diğerlerinin çekmesi lazım. Bana verme bundan, bana verme. Of, çok zor artık. on altı Burak da çekti. Hans'la Anito'nun aynı anda çekmesi zaten imkansız bir şey derken giren bize girdi. Giren bize girdi. Bir battle daha. Aynısından oluşturmayacağım ben. Aşağı indim. Buradan çok da ucuz şeyler de dandik oluyor ya. Onları da açmak istemiyorum. Vulkan, üç tane Vulkan. Buradan başka hangisinden Winter ekleyelim. üç Winter olsun. Pahalı da yapmayalım ya. Şimdilik bir tekrardan ucuzundan yapalım. Bu sefer Crazy deneyelim. Belki Crazy'den şansımız vardır. Start with bot. Ya umarım en sonda güzel bir şey çekeriz ya. Yani genel olarak Battle biz kazansak bizim için yeterli, kafidir. Bu arada on sekiz yaşından küçükseniz böyle sitelerde oynamayın veya kaybedeceğiniz paralarla girmeyin. Yani tamamen eğlence maksadında oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve benim kodumu da kullanırsanız sevinirim. Ama on sekiz yaşında bakın özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Bu böyle sitelerden gerçekten uzak durun. Şu ana kadar Battle'ımız sıkıntı gibi ama hadi bakalım sonda bize bir ver. Biz, bizi bir güldür. Bizi Gabe'ın arada güldürüyor, güldürmüyor. Sen güldür. Yapma ya.
Yapma ya. Bu kadar da olmaz ki kardeşim. O zaman geri geldik. Tekrar battle diyoruz. iki yirmi bire ne oluşturabiliriz? iki yirmi bir, iki yirmi bir, iki yirmi bir. Low, low tie dedim tekrardan. Birazcık Mikage ekleyelim şundan. Hepsi bundan olsun ya. iki yirmi bir diyor ama. Ekleyemiyorum değil mi? Siz... Şundan kaç tane eklesek olur? Olmaz. Hadi şu ikisini, iki tane bundan olsun. Bu farklı geldi. Yok, ben sıkıntılıyım ya. dört yüz dedik. Bu sefer Crazy'den vuracağım ya. Crazy'ye inanıyorum. Hemen botları ekledik. Haydi oğlum, haydi oğlum. Bir kazanalım. Şu sonuncu kasayı ilk defa deneyeceğim. Umarım ondan güzel bir şey çıkarttırırız. Haydi, sonuncu kasadan ümidimiz. Ama bu kasalar da vereydi. Kasalar kendini ödemedi sanki ya. Ödedi mi? Ödemedi gibi ya. Olsun, haydi güzel olsun. İşte bu oğlum ya. Ama hani sevinilecek bir şey de değil ama olsun. Gayet okey. yedi seksen birimiz var. Hemen bunu da ben normal kasa açarak bitirmek istiyorum ya. Belki güzel bir şey vururuz ya. Hani o beş doları kesin çekeceğim. Sizlere hediye ederim büyük ihtimalle ama şu kalan yedi şeyimizde de bir bakiyemizde de bir halledelim diyorum ya. Vulcan Shadow. Bundan bir tane gönder. Burada görmüş olduğunuz üzere de oynadıkça her kasa açılışınızda elli elli ekleneceğini belirtiyor. Kötü. Bir tane normal açalım tekrardan. Haydi. Yok. Bunu elden çıkar. Son bir tane. Son bir tane deneyişim ama böyle olmaz ya. Geri gel. Geri gel. Kaç kaldı? iki on sekiz. iki on sekizde hepsini verelim ya. bir yirmi beş ver. İki tane açamıyoruz zaten. Bu bir yirmi beşten bakalım. Belki, belki, belki. Belki güzeldir belki derken bir kırk altıya indik. bir yirmi beş hadi. Hadi be-, ver bir şey bari de yüzümüz gülsün gidelim ya. Wow, vurduk. Çok iyi. Şu an bak keyfim yerine geldi. Ama keşke skin changer kısmı olsa da böyle skinleri bir bütünleyebilsek. Böyle parça parça bak mesela bu güzel değil. Bunları çekmenin bir anlamı yok. Hani satsam tekrardan aynı bakiye döneceğiz ama bir şey çekemeyeceğim. Elde kalmayacak. Gerek yok. O zaman son kalanla da bir battle yapıştırıyorum tekrar. dört, beş küsürdü. beş altmış mı? beş kırk yedi. Tamam beş yirmi. Dörtlü. Lifo yapıştır. Ben en sonuncu kasadan güzel bir şey çıkartabileceğimize inanmadığım için böyle yaptım. Umarım güzel bir şey verir de. Yani güzel bir item çekmek istiyorum ya. Hani o slate'le kalmasın. O çektiğimize değmeyecek. Hadi bize güzel bir şey ver. Haydi güzel bir şey ver bize. Ha bize verme pardon. Ben alt çekmeli girdim. Hayır. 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 Kim kazandı? Aa ben kazandım. Çok iyi. beş yirmi verdik. dokuz aldık. Güzel mi? Değil herhalde. Envanterde kayda değer bir şey var mı? Yok. Bunları da satalım o zaman. Sat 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 sat. Biraz toparlamaya başladık gibi ya. Bu birazcık iyi oldu. dokuz otuz altı. Battle değil de ben dokuz dolara şundan açalım ya bir iki tane. İki tane bundan yapıştıralım. Belki bundan güzel bir şey. Bak bir umuttur yaşamak. Ama böyle olmaz. Bu iş böyle gitmez. Haydi ver ya. Bak hala zorluyorum. Zorluyorum ver diye. altı ver. Ver. Beni, beni, beni yorma artık, ver. Bir şey ver.
Artık bir şey ver. Gaben'la ortaklaşa mı gidiyorsun? Hadi hadi bak ben çok şanssız bir adamım ya. İnsan bu kadar mı şanssız olur ya? Bu ne ya? bir kırk altı, bir kırk altı. Hemen şunu da şöyle hızlı açalım. Hızlısından yani bir kırk altıdan döneceğimizi zannetmiyorum ama bir umuttur yaşamak diye zorluyorum hala ama ı-ı, nafile. bir sent ne? bir senti puh, Allah belanı versin. on dokuzda da artık bir şey yapamayız. O zaman ben bu silueti çekiyorum arkadaşlar. Yani Battle Scarred olmadı, size bunu hediye edeceğiz ya. Ufak hediyeler ama bunun geldiği zaman altı gün olması lazım herhalde. Ben bir withdrawal diyorum. Biraz bekleyeceğiz. Bu geldiği zaman size zaten göstereceğim. Bu arada bir önceki videodaki hediyeye katılırsanız çok çok iyi olur. Yani biraz beklentimin altında bir, eee, katılım oldu. O yüzden hani birazcık oraya da el atarsak ve mesela bu silueti de büyük ihtimal bu videonun hediyesi olarak size vereceğim ama bunun bir banı olacak biliyorsunuz. O ban geçene kadar bekleyeceğiz. Bu arada buradan geldiğinde görebiliyorsunuz. Buradan takip edebilirsiniz veya Transaction kısmında Withdrawals kısmına geldiğiniz zaman burada takip edebiliyorsunuz. En geç altı saat içerisinde aksi bir durum olmadıkça size bu trade geliyor. Çok beklemiyorsunuz. Arkadaşlar bir beş dakikadır bekliyorum ama benim çok fazla vaktim olmadığından dolayı edit'e oturduğum zaman gelmiş olursa edit üzerinden sizlere gösteririm. Gelmezse birazcık daha uzun sürerse Instagram'dan takip ederseniz Instagram üzerinden paylaşırım geldiğinde. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.